Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Osmanlı düşmanlığının ikinci önemli noktasını Türkçülük ve Türkçü geçinenler ortaya çıkarmıştı demiştim. Nasıl oldu bu iş? Evet, İttihat ve Terakki'nin içerisinde kimler vardı diye düşündüğümüzde aslında bunun da sırrı ortaya çıkacaktır. Zira İttihat ve Terakki'nin ilk kuruluşunda dinsizler rol oynuyordu. Bir zaman geçtikten sonra biz Türkçüleri de ve hatta İslamcıları da bu akımın içerisinde ve bu cemiyetin içerisinde görmüş olduk. Yani Osmanlı veya bir anlamda ikinci. Abdülhamid Han üzerinden Osmanlı düşmanlığı ülkedeki Türkçü geçinen insanları da sarmaya başlamıştı. Bakıyorsunuz Mehmet Emin Yurdakul, Yusuf Akçura, Ziya Gökalp gibi Türkçüler de bu akımın içerisinde yer alıyordu. Ve bunlar da Abdülhamid Han düşmanıydı. Bunlar da bir anlamda Osmanlıların nice uygulamalarına düşman idiler. Bu sebeple Cumhuriyet dönemine doğru girildiğinde Türkçülüğünün, Türkçülüğün esaslarını yazmış olan bir Ziya Gökalp'ten öğrenerek hareket edenler acaba Osmanlı'yı nasıl doğru anlayabileceklerdi? Veya doğru anlamaları mümkün müydü? Zira bunlar da başka noktalardan Osmanlı'ya vuruyorlardı. Yani dinsizler veya din düşmanları veya İslam düşmanları. İslamiyet'e düşmanlıkları sebebiyle Osmanlı'ya vurmaktaydılar. Saldırmaktaydılar. Peki ya Türkçüler? Onlar da uygulamalarıyla gidiyorlardı. Peki bu Türkçülüğü kim ortaya çıkarttı? Önce buradan başlayalım. Osmanlı'da Türkçülük diye bir akım söz konusu değildi. Ama Osmanlı Türktü. Osmanlı hanedanı özbeöz Türktü. Kayı boyundandı, Oğuz soyundandı. Bunda bugüne kadar tek bir farklı fikir söylemek mümkün değil. Şu ifadeleri söyleyen biri de Türk ve Türklüğüyle gurur duyan birisi. Bunu asla ayırt etmeyelim. Ancak İslam'ın yerine ırkçı bir kimliği ortaya çıkarttığın zaman şaşı bakmaya başlıyorsun. Şaşı bakmaya başladığın andan itibaren de gerçekleri göremiyorsun. İngilizler, Ruslar, Balkanlar'da Osmanlı Devleti'ni Panslavizmle yıkmaya başladılar. Yani sen Bulgarsın, sen Yunansın, sen Rumsun diye Osmanlı'dan ayırdılar. Aradan zaman geçti. Bu defa da e, Müslüman milletler üzerinde oyun oynamaya başladılar. İşte bu noktada da ırkçılığı körüklediler. Sen Arapsın, sen Arnavutsun, sen Boşnaksın, sen Çerkessin gibi ifadelerle Türk'ten ayırt etme yolunu güttüler. İşte bunda da başarılı olmaya başladığı zaman bu defa içeride İttihat ve Terakki mensuplarına sen Türksün, sen ancak Türk kimliğini öne çıkararak devletine sahip olabilirsin. Yoksa devletin yok oluyor. Aslında burada sadece bu akımları kimin verdiğini düşünmek lazım. İnsanlara bu zihniyeti, bu bir anlamda hastalığı kimin bulaştırdığına bakmak lazım. Arkada hangi el var? Beni küçültmek isteyen, beni büyük imparatorluklardan, büyük sevdalardan, büyük gayretlerden, Müslümanlıktan ve o Müslümanlığın vermiş olduğu Müslüman milletlerle bir olmaktan ayırt etmek isteyen kimdi? Beni zayıflatmak isteyen kimdi? Beni yok etmek isteyen kimdi? İşte bunların siyasetini anlamadığımız müddetçe doğru yolları ve doğru siyaseti çizebilmek, uygulayabilmek neredeyse imkansız hale gelir. İşte İttihat ve Terakki'nin içerisinde yerine göre daha sonra önce Ziya Gökalpler, Yusuf Akçuralar Türk kimliğini öne çıkartırken ardından aynı hususiyetleri Enver Paşa, Talat Paşa, Cemal Paşa Turancılık noktayı nazarına kadar götüreceklerini göreceğiz. Fakat bu bizi ta koskoca bir imparatorluğumuzun mahvedilişine, yıkılışına, hatta Anadolu ve Rumeli'nin çok küçük bir mıntıkasına hapsederken, bir milyonun altına düşürürken imparatorluğumuzu cüce bir hale getirdiklerini göreceğiz. Şimdi bu akımdan hareket edenler Osmanlı'yı neden anlayamıyor? Bakın bunların sadece sadece hareket ettikleri nokta Türkçülük noktası. Yani bir ırkçılık akımının üzerinde yükselmesi. Peki Osmanlı hareminde kimler vardı? Gayrimüslimlerle evleniyorlardı. Neden Türk kızı almadılar? Peki devşirme soyu? Neden Türkler devlet kademelerine yerleşmediler? Peki başka? Bazı kaynaklarda geçen ve dağlı eşkıya, yol kesen, isyan eden Türklere karşı etrakı bir idrak deyimini Osmanlılar Türkleri idraksiz Türk diyerek kötülediler. Yani hep Türk üzerinde yükselen bir e, tarih anlayışıyla, yükselen bir ilmi anlayışla veya fikirlerle diyelim Osmanlı'yı karalama yolunu tuttular. Bakınız, mutlaka bir yönden hepsi minareyi çalan kılıfını hazırlar misali ve hiçbir günah yoktur ki Cenab-ı Hak tesellisini vermesin denildiği gibi bunlar da kendilerine göre bir e, siyaset, bir politika veya bir tarih görüşü ortaya koymaya başladılar.
Ama bu görüşün ne kadar sığ, ne kadar basit, ne kadar tutarsız olduğunu bu söylenen fikirlerin her birine tek tek cevaplar vermek suretiyle inşallah kanalımızda anlatacağız ve bunları değerlendireceğiz. Fakat şunu söyleyelim, bazen ne kadar anlatırsan anlat, adam şaşı bakış sahibi ise, doğruyu görmek istemiyorsa bunları açıklayabilmek, bunları verebilmek çok zor. Onun için önce açık fikirli olmak lazım. Yani sadece tek bir zaviyeden, tek bir pencereden bakmamak lazım. Oysa tek bir dinsizlik penceresinden bakılırsa veya Türkçülük penceresinden bakılırsa veya işte bu panislavizm diğer Balkanlar tarafından da bakılırsa, kim sadece kendi zaviyesinden bakarsa kendini görecektir. Oysa tarihe böyle bir bakış açısı sunmak mümkün değildir. Tarih bir ilim dalıdır. O ilim dalı içerisinde de o günün insanlarını o günün şartları içerisinde değerlendirmek ve çözmek gerekecektir diyorum. İnşallah Osmanlı düşmanlığının sebeplerinin bir de İslamcılar neden Osmanlı'yı anlayamadığı yönüyle bir sonraki programda devam edeceğiz diyorum. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum sevgili dostlarım.